Süper Lig'de sezonun ilk yarısını Galatasaray zirvede tamamladı. Sarı Kırmızılı ekibin milli futbolcusu Barış Alper Yılmaz da çok önemli bir istatistikte birinciliği elde etti. Rakip ceza sahasında topla buluşma konusunda kimse Barış Alper'i geçemedi. İşte o isimler. İşte ilk devrede rakip ceza sahasında en çok topla buluşan oyuncular: Barış Alper Yılmaz, Galatasaray, doksan dokuz Anthony Musaba, Samsunspor, doksan bir Victor Osimhen, Galatasaray, seksen sekiz Eldor Shomurodov, Başakşehir, seksen sekiz Paul Onuachu, Trabzonspor, seksen üç Samsunspor forması giyen Musaba, sezonun ikinci yarısında Fenerbahçe için ter dökecek. İki maçta O Y N A T I L M A D I Barış Alper Yılmaz'la ilgili dikkat çekici başka bir nokta da var. Yaz döneminde yirmi beş yaşındaki futbolcunun Suudi Arabistan'a transfer olma durumu yaşandı. Bu sebeple herhangi bir sakatlığı veya cezası bulunmamasına rağmen Kayserispor ve Çaykur Rizespor maçlarının kadrosuna alınmadı. Onlarda da oynasaydı, istatistiğini daha yukarı çekebilirdi.